Merhaba, ben Aslı, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarıma beğeni atarak beni motive edip destek olabilirsiniz. Günün burç yorumlarını her gün saat on altı sıfır sıfırda izleyebilirsiniz. Bugünkü videomda on iki burca ait bir Aralık iki bin yirmi üç yorumum yer alacaktır. İyi seyirler ve dinlemeler. Bugün, güven duygusunu her zamankinden daha fazla önem vereceksiniz. Kişisel sınırlarınızın yeniden belirlenebileceği bir süreçten geçiyorsunuz ki bu da her şeyin daha da karmaşık olabileceği anlamına gelmekte. Hata yapmadığınız sürece sorun yaşanmayacak. Bugün, özellikle ortaklık yürüttüğün kişilerle kurduğun ilişkilerde net olmaya özen göstermelisin. Aksi takdirde aranızda oluşabilecek bir güven sorunu, canını oldukça sıkabilir. Öte yandan bu durum işlerinizin aksamasına da neden olacağı için sana tavsiyem, kuracağın ilişkilerde elinden geldiğince açık olman olacaktır. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygularınızı ifade etme konusunda yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Etkin adımlar atmak için biraz daha beklemede kalın. Hislerinizin karşılıksız kalmayacağı bir gündesiniz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi toparlamanın tam zamanı. Yolunda gitmeyen her ne varsa, ona odaklanarak çözümlemeye çalışacaksınız. Üstesinden gelmekte zorlanmayacağınız sorunlar söz konusu. Bugün, maddi durumunuzla ilgili yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Beklentileriniz konusunda yeni gelişmeler de gündeme gelecek. Odaklanmayı başarmanız gereken bir gün. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, iletişim gücünüz yüksek enerji altında. İstenmeyen ne kadar sorun ve sıkıntı varsa çözüme kavuşturmaya başlayacaksınız. Hata yapmadığınız sürece koşulların sizin lehinize dönebileceğini de unutmayın. Dengesel karmaşıklığın tamamen çözüme kavuşma ihtimali var. Bugün, uzun zamandır aklında olan tatile çıkmak için oldukça iyi bir güne benziyor. Çevrendeki yakın yerlere düzenleyeceğin bir seyahat, hayatın akıp giden temposunun arasında nefes alman için iyi bir fırsat olabilir. Öte yandan elindeki sorumluluklar gözüne her ne kadar fazla gözükse de sana tavsiyem, her şeyi yetiştirebileceğin konusunda kendine güvenmen olacaktır. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, birlikteliğiniz olsun ya da olmasın kendinizi daha iyi hissetmeye başlayacaksınız. Kendinizi net olarak ifade edebileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Odaklanmanız sizin açınızdan daha iyi olabilir. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki tutarsızlıkların son bulmasını sağlamalısınız. İçinde bulunduğunuz durum ne kadar karmaşık olsa da üstesinden gelme şansınız var. Bugün, finansal durumunuzdaki karmaşadan uzak durmalısınız. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atmanın her açıdan önemli olabileceğini de unutmayın. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.
Bugün, geleceğinizi ilgilendiren konularda daha atak davranma şansınız var. Olumsuzlukları gözünüzde çok fazla büyütüyor olmanız, içten içe kendinizi engellediğiniz anlamına gelmekte. Toparlanmak için doğru zamandasınız. Dengeli adımlar atabildiğiniz sürece her şey daha da iyiye gitmeye başlayacaktır. Yapman gereken seçimlerin kafanı oldukça karıştırabileceği bir gün seni bekliyor. Özellikle geleceğini ilgilendiren bu seçimler karşısında sana tavsiyem, doğru kararı verebilmek adına sakin ve yalnız bir şekilde düşünmen olacaktır. Bu sayede kafanı toparlayıp kendin için en sağlıklı seçimleri yapabilirsin. Öte yandan günün sonlarına doğru yakın arkadaşlarınla birlikte olman mümkün. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygularınızı ifade etme şansınız bir hayli yüksek. Karmaşadan uzak durmayı başardığınız sürece herhangi bir sorun da yaşanmayacak. İçsel sorunların ve sıkıntıların son bulmasını sağlamalısınız. İş ve kariyer hayatınızda bugün, karmaşık durumlar gündeme gelebilir. İstediklerinize ulaşmak için biraz daha beklemede kalın. Etkin adımlar atabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Başarı çok uzağınızda olmayacak. Bugün, maddi kaynakların yönetimi konusunda beklenmedik zorluklar yaşanabilir. Daha bilinçli ve kontrollü olmaya ihtiyacınız var. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, kendinizi ne kadar zorlayacak olsanız da pek fazla konuşmadan durmanız mümkün görünmüyor. Genel olarak dengeli olabildiğiniz sürece sorun yaşanmayacak. Sınırlar üzerinde etkinlik göstermeye çalışın. Gerektiği yerde kendinizi zorlamaktan da kaçınmamanız gerekiyor. Zorlanacaksınız ancak üstesinden geleceksiniz. Bugün, yapman gereken seçimler konusunda aceleci davrandığını fark etmiş olabilirsin. Bu gibi durumlarda sana tavsiyem, işleri biraz daha ağırdan alman olacaktır. Fevri davranman, her şeyden önce sana oldukça zarar getirebilir. Bu nedenle meseleleri iyice analiz etmeden herhangi bir yola girmemen gerektiğini hatırlatırım. Öte yandan iş arkadaşlarınla arandaki sorunları çözüme kavuşturacağın bir güne giriş yapıyorsun. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygusal olarak toparlanmaya çalışmalısınız. Koşullar karmaşıklık gösterecek olsa da üstesinden gelme şansınız var. Birlikteliğinize uygun adımlar atmaya çalışın. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki anlamda zorlanacak olsanız da üstesinden gelme şansınız var. Hata yapmaktan kaçınmanız gerekiyor. Elinizden gelenin en iyisini yapmaya çalışın. Bugün, maddi anlamda kendinizi köşeye sıkışmış hissedebilirsiniz ancak yine de çözüme kavuşturma şansınız var. Mücadele etmekten kaçınmamalısınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, zihinsel olarak fazlasıyla aktifsiniz. Sürekli olarak düşünecek ve bir şeyleri çözümleme yolunda emin adımlar atacaksınız.
Her şeyin istediğiniz gibi olmasını arzu ediyorsanız, biraz daha sabırlı olmanız gerektiğini de unutmayın. Çabalamanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Finansal anlamda çeşitli yatırımlar gerçekleştirebileceğin bir gün seni bekliyor. Bu yolda özellikle güvendiğin ve yıllardır arkadaşın olan biriyle ortaklık kurmak istiyor olabilirsin. Sana tavsiyem, girişeceğiniz işe başlamadan önce her aşamayı açık bir şekilde konuşmanız olacaktır. Bu sayede ilerleyen süreç için hiç kimsenin kafasında soru işareti kalmamış olacak. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, kendinizi duygusal olarak ifade etmek isterken zorluk yaşanabilir. Hislerinizi doğrudan açık etmekten kaçınmanız gerekiyor. Biraz beklemede kalın. İş ve kariyer hayatınızda bugün, kontrol tamamen elinizde olmalı ve hata yapmaktan kaçınmalısınız. Mücadele ettiğiniz sürece başarıya ulaşmanız çok zor olmayacak. Bugün, finansal durumunuzu zorlayabilecek her ne varsa ondan uzak durmalısınız. Elinize geçen maddi gücü doğru değerlendirmeyi unutmayın. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, kendinizi ve çevrenizi kontrol edebilme şansınız çok yüksek. Sınırlar ne kadar karmaşık olsa da üstesinden gelmeyi başaracaksınız. Söz konusu kendiniz olduğunda biraz düşünceli olmanız gerekiyor. Hata yapmamaya özen göstermeli ve elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Bugün karşılaşacağın sorunlardan kaçmak istiyor olabilirsin. Özellikle yakın çevrenden insanlarla gireceğin tartışmalar, canınızı oldukça sıkabilecek gibi duruyor. Bu nedenle sana tavsiyem, yalnız kalabileceğin alanlar yaratıp sorunlarından kısa bir süre içinde olsa uzaklaşman olacaktır. Aksi takdirde istemeden sinirle söyleyeceğin bir kelime, ilişkilerinizi fazlasıyla yıpratabilir. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygusal olarak biraz daha dengeli davranmaya başlıyorsunuz. İlişkinize uygun adımlar atabildiğiniz sürece sorun yaşanmayacak. Kendinizi net olarak ifade etmeye çalışın. İş ve kariyer hayatınızda bugün, beklentileriniz değişiklik göstermeye başlayacak. İşinize verecek olduğunuz önemi net olarak belli etmeye çalışmalısınız. Odaklanmanız gereken bir gün. Bugün, maddi anlamda kendinizi köşeye sıkışmış hissedecek olsanız da üstesinden gelebilirsiniz. Her türlü sorunun ve sıkıntının üstesinden gelme şansınız var. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, sözel ifadelerden dilediğiniz gibi yararlanma şansınız var. İçsel sorunların ve sıkıntıların tamamen son bulma ihtimali bulunuyor. Dengeleri lehinize çevirmek için zamana ihtiyacınız olduğunu da unutmayın. Bilinçli olduğunuz sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı yaşanmayacak. Özgüveninin son derece yüksek olduğu bir gündesin. Kendine duyduğun güven duygusu, uzun zamandır aklında olan ama bir türlü atılmaya cesaret edemediğin işleri gerçekleştirmek adına oldukça işine yarayabilir. Öte yandan bu enerjini iş yerinde de ortaya çıkarman gerektiğini hatırlatırım. Bu sayede hedeflerine bir adım daha yaklaşabilirsin. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, beklenmedik adımlar atmaya müsaitsiniz. Kişisel olarak daha kontrollü olmanız gerekmekte. Sınırları gereğinden fazla zorlamak, ilişkiniz açısından karmaşıklık yaratabilir.
İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak biraz daha bilinçli olmaya çalışın. Kontrol sizde olduğu sürece sorun yaşanmayacak. Çabalarınızın karşılığını alabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Bugün, maddi kaynakların yönetimi konusunda elinizden gelenin en iyisine ihtiyaç duyacaksınız. Herhangi bir sorunla karşılaşmamak için ne gerekiyorsa onu yapmanız gerekmekte. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, ikili ilişkilerde biraz daha kontrollü olmaya çalışın. Sınırlar üzerinde etkinlik göstermeyi başardığınız sürece herhangi bir sorun yaşanmayacak. Beklentilerinize uygun adımlar atmak için biraz daha zamana ihtiyacınız olabilir. Hata yapmaktan kaçınmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Çevrendeki insanları fazlasıyla kıskandığını hissettiğin bir gün olabilir. Bu nedenle sana tavsiyem, kuracağın sohbetlerde kelimelerini seçerek kullanman olacaktır. Aksi takdirde karşı tarafta yanlış bir izlenim bırakabilirsin. Öte yandan hissettiğin aşırı duyguların geçici olduğunun farkına varman gerektiğini hatırlatırım. Kendine biraz zaman tanıman, sorunlarını çözüme kavuşturman için gerekli olan şey olabilir. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygusal ifadeler konusunda sorun yaşamayacaksınız. Her şeyin daha da iyiye gitmesini istiyorsanız ona göre adımlar atın. İlişkinize uygun adımlar atmaya çalışın. İş ve kariyer hayatınızda bugün, meslek hayatınızı yakından ilgilendiren yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Karmaşıklığa izin vermediğiniz sürece herhangi bir sorun yaşanmayacak. Çabalamaya devam etmeniz gerekiyor. Bugün, maddi anlamda kendinizi çok fazla zorlama ihtimaliniz var. Her şeyin iyiye gitmesini istiyorsanız ona göre adımlar atın. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, kişisel isteklerinizi yerine getirmek isterken sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Genel olarak çabalarınızın karşılığını alabileceksiniz ancak bunun için beklemede kalmanız daha iyi olabilir. Gereğinden daha hızlı adımlar atmaktan kaçınmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Bugün, riskli işlere girişmek için doğru bir gün olmadığını bilmende fayda var. Karşına çıkan fırsatlara balıklama atlamak yerine temkinli davranman, sonrasında karşılaşacağın sıkıntıları minimuma indirmende sana yardımcı olabilir. Öte yandan karşına çıkacak iş alanları hakkında çevrende deneyimli olan insanlardan fikir alman, önceden bir fikir sahibi olman adına oldukça yararlı olacaktır. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygusal olarak biraz kontrollü olmaya çalışın. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atmanın her açıdan önemli olabileceğini de unutmayın. Hata yapmamanız gereken bir gün. İş ve kariyer hayatınızda bugün, koşullar değişim gösterebilir. Hata yapmaktan kaçındığınız sürece her şey daha iyiye gidecek. Beklentilerinize uygun adımlar atın. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda daha kontrollü olmalısınız. Fırsatları net olarak değerlendirme altına almanız gerekiyor. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.
Bugün, yaşamsal konularda ne kadar güçlü olduğunuzu etrafınızdaki insanlara kanıtlamak isteyeceksiniz. Beklentileriniz konusunda yeni gelişmeler de gündeme gelebilir. Her şeyin daha da iyiye gitmesi için biraz daha zaman ihtiyacınız olduğunu unutmayın. Bugün kendini oldukça depresif hissedebileceğin bir gün. Özellikle geçmişten gelen ve kafanı kurcalayan problemler artık sırtında bir yük haline dönüşmüş olabilir. Bu gibi durumlarda sana tavsiyem, aile bireyleriyle konuşarak sorunlarını onlara da açman olacaktır. Senden yaşça büyük ve deneyimli insanların fikirleri, çözüm yolunu bulman adına sana oldukça yardımcı olabilir. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygularınızı ifade ederken abartılı yaklaşımlar ortaya koyabilirsiniz. İlişkinize zarar verebilecek her türlü yaklaşımdan uzak durmaya çalışın. Odaklanmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, sınırlar üzerinde etkinlik gösterme şansınız bir hayli fazla. Biraz olsun kendinizi toparlamaya çalışın. Dengelerin tamamen lehinize dönmesi için beklemede kalmanız gerekmekte. Bugün, parasal durumunuzla ilgili yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Fırsatları net olarak değerlendirmeyi başardığınız sürece sorun yaşanmayacak. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, bakış açınızdaki değişimden doğru anlamda yararlanmaya çalışmalısınız. Dengeler karmaşıklık gösterecek olsa da üstesinden gelebilirsiniz. Her türlü sorunun ve sıkıntının üstesinden gelmek için zamana ihtiyacınız olduğunu da unutmayın. Kendinizi düşünerek hareket edebildiğiniz sürece sorun yaşamayacağını bilmelisiniz. Bugün, özellikle iş yerinde ortaya koyacağın performans üstlerin ve çalışma arkadaşların tarafından fazlasıyla takdir edileceğe benziyor. Bu durum, moral ve motivasyonunu oldukça arttırabilir. Fakat sana tavsiyem, elde ettiğin övgüler nedeniyle rahatlamaman yönünde olacaktır. Aksi takdirde sorumluluklarını boşlamaya başlayabilirsin. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygularınızı ifade ederken zorlanacak olsanız da üstesinden gelebilirsiniz. Her şeyin daha da iyiye gidebileceği bir sürece giriyorsunuz. Bundan mutlaka yararlanmaya çalışın. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak toparlanmaya çalışın. Çabalarınızın karşılığını almak için biraz daha zamana ihtiyacınız var. Dengeli ve bilinçli olmanız daha iyi olabilir. Bugün, parasal durumunuzu zorlayabilecek herhangi bir adım atmaktan kaçının. Olumsuzlukların son bulması için ne gerekiyorsa onu yapmaya çalışın. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, her şeyin istediğiniz gibi olma ihtimali var. Beklenmedik sorunlarla ya da sıkıntılarla karşılaşmayacak olmanız da önemli. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atmanın her açıdan önemli olabileceğini de aklınızda bulundurun. Odaklanmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Öfke problemin olduğunu hissedebileceğin bir gün seni bekliyor. Özellikle gün içerisinde gireceğin konuşmalarda çevrendeki insanlara karşı sinirli tavırlar sergiliyor olabilirsin. Bu durum, aranızdaki ilişkilerin fazlasıyla yıpranmasına neden olabilir. Bu nedenle sana tavsiyem, nefes egzersizi gibi egzersizlerle sinirlendiğin anlarda sakinleşmeye çalışman olacaktır.
Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, ilişkiniz açısından biraz daha bilinçli davranmaya çalışacaksınız. Sınırlar ne kadar karmaşık olsa da üstesinden gelme şansınız var. Hata yapmamaya çalışmalısınız. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi köşeye sıkışmış hissetme ihtimaliniz var. Her türlü sorunun ve sıkıntının son bulabileceği bir süreçtesiniz. Odaklanmaya çalışmanız gereken bir gün. Bugün, maddiyatla ilgili yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Elinize geçen fırsatları net olarak değerlendirme altına almaya çalışın. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Videoma beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Videolarımın devamının gelmesine katkıda bulunabilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.